Evet dostlar, herkese merhaba. Bu videomuzda tavuklar kışın neden az yumurtlar sorusunun cevabını vermeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur. Evet, kameramızı çevirelim, tavuklarımızla beraber bilgilerimizi paylaşmaya devam edelim inşallah. Evet dostlar, birçok arkadaşımız kış olduğunda tavuklarının az yumurtlamasından dolayı bu soruyu soruyorlar. İnşallah verdiğimiz cevaplarla merak ettikleri bu sorunun merakını gidermiş olacağız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kışın bir kere nelerin değiştiğine dikkat etmek lazım. Yani kışın ne değişiyor? Günler kısalıyor, havalar soğuyor. Ortalıkta yiyecekleri, börtü böcek, ne bileyim yiyecek o şeyleri azalıyor. İşte bu saydığımız şeylerin hepsi tavukların kışın az yumurtlamasının sebebi. Öncelikle birinci sebebimize gelirsek arkadaşlar, kışın gün süreleri çok az. Gün ışığı süreleri az olduğunda tavuklar daha çok uyuyup daha az yemleniyorlar. Bu onların az yumurtlamalarının büyük sebeplerinden birisi. Yani şöyle düşünün. Tavuklar normalde yazın ya da bahar aylarında ne yapıyorlar? Sürekli yemleniyorlar, sürekli dışarıdalar. Günler uzamaya başlıyor. Bu da onların hem besin almalarını hem de gün ışığından olabildiğince faydalanmasını sağlıyor. Şimdi kışın şöyle düşünün. Günün büyük bir kısmını uyuyarak geçiriyor. Tavuk uyuduğunda ne oluyor? Acıkıyor. Acıktığı halde yem yiyemiyor. Günün belli saatlerinde yem yiyebildiği için, yani gün ışığı süreleri azaldığı için yumurtalarında da bir azalma görünüyor. Bu birinci neden. İkinci neden ise arkadaşlar, kışın tavuk enerjilerinin büyük çoğunluğunu ısınmaya ayırıyor. Yani yumurta yapmakla bu enerjilerini harcamıyor. Ne yapıyor? Kendisinin ısınması ve hayatını idame ettirebilmesi için gereken olan enerjiyi sağlıyor. Zaten kısıtlı bir sürede yem yediği için bu yemin de büyük bir kısmını enerji olarak, protein olarak, işte ne derseniz deyin, bunu kendisine hayatını idame ettirebilmesi için olan enerjiyi sağlıyor. Bu yönüyle de arkadaşlar yumurta verimi azalıyor. Özellikle doğal ortamında, doğal şekilde besleyen, işte gezen tavuk diyoruz ya, işte benim gibi böyle salma tavukçuluk yapıyorsanız, hobi tavukçuluk yapıyorsanız kışın tavuk almanız çok ciddi oranda azalacaktır. Yumurta almanız çok büyük oranda azalacaktır arkadaşlar. Bu yönüyle ne yapıyor mesela? Büyük işletmeler ne yapıyor? Hani burada şu sorunun da cevabını verebiliriz aslında. Kümesimizde ışık yakmalı mıyız? Büyük işletmeler, ticari işletmeler ne yapıyor? Zaten onlar hiç tavukları dışarı salmıyorlar. Yumurta tavukçuluğu yapanlar.
Ama salma tavukçuluk yapanlar da günün belli bir kısmını, yani o normalde tavuğun gün ışığı yemlenmesi gereken saat 16-17 saatleri bulabiliyor. 16-17 saat boyunca kümesin ışıklarını açıyorlar. Kümese ışık takıyorlar ve tavuğun bu saatler içinde yemlenmesini sağlıyorlar. Eğer biz de bu şekilde yaparsak, tavuğu uygun ortamında işte sıcaklık değerlerini yüksek tutup, kümesin sıcaklığını yüksek tutup 16-17 saat yemlenmelerini, gün ışığı görmelerini sağlayabilirsek eğer, yumurta veriminde herhangi bir düşme olmayacaktır. Ama işte benim gibi böyle tamamen doğal işte salayım, tavuklarım böyle yeşilde yemlensinler, kendi hallerine göre takılsınlar istiyorsak, bu şekilde tavuğun kışın yumurta yapma verimi düşecektir arkadaşlar. Eğer dışarıdan bir müdahale etmezsek eğer. Şunu da bilmemizde fayda var. Normal ortamında, normal işte doğal hala şey yapan, işte tamamen <laughs> evcilleşmeyen Endonezya'da tavuk ırkları var. Arkadaşlar bunlar yılda 10-15 tane yumurta yapıyorlar. Öyle düşünün. Bilemediniz 20 tane yumurta yapıyorlar. Normalde tavuğun bu kadar yumurta yapması normal değil. Biz evcilleştirdiğimiz için onların şeyleriyle, türleriyle oynadığımız için sürekli yumurta yapıyorlar. Tavuk zaten gün aşırı her gün yumurta yapan bir hayvan değil. Ama biz bunları yumurta tavuklarına ne bileyim işte kendi istediğimiz şekilde çevirdiğimiz için yumurtayı sürekli yapıyorlar. Kendi doğal ortamında beslediğiniz tavuklar kışın yumurta verimi azalır. Bunun da en büyük sebebi enerjilerinin büyük çoğunluğunu kendi ısılarını ve hayatlarını idame ettirmeleri için harcamaları, gün ışığından az faydalanmaları, soğuk havalarda çok dışarıya çıkmamaları, beslenmelerindeki kısıtlılık sağlıyor. Bu yönüyle merak ettiğiniz bu sorunun cevabını vermiş olduk inşallah. Umarım faydalı olur. Umarım cevap olmuştur. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Yorum, beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.